Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere börek tarifiyle geldim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yoğurma kabımın içine bir tatlı kaşığı tuz koydum. iki su bardağı oda ısısında su koydum. iki yüz milimlik su bardağı ölçüm. Aynı bardak ölçümle beş su bardağı un ekledim. Öncelikle spatula ile karıştırıp sonra elimizle yoğuracağız. Gördüğünüz gibi birden toparlanan bir hamur oldu. İçin, içinde su, tuz, unla oluşan bir hamur. Tezgahımın üzerine de yarım su bardağı un kullanmış oldum. Pürüzsüz olana kadar bir üç dört dakika yoğuracağız bu şekilde elimizin altında. Görüyorsunuz avucumuzun içinde pürüzsüz hale gelene kadar yoğurdum hamurumu. Yoğurduktan sonra hiç bekletmeden dört eşit parçaya ayırdım. Sonra üç eşit parçaya olacak şekilde dörde böldüğümüz parçaları on iki tane beze elde ettim. on iki tane börek olmuş oldu. Gördüğünüz gibi küçük mandalina büyüklüğünde bezelerimizi tutup kenara koyacağız. Sonra bir on dakika bekleteceğiz. Tabii ki bu aşamada üzerine poşet örtelim. Temiz bir poşet bez örtelim ki kurumasın hamurlarımızın üzeri. Bu şekilde bezelerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi üç tane patates, büyük boy patates haşladım. Görüyorsunuz hamurlarımın üzerini örttüm kurumasın diye. Patateslerimizi bir ezecekle sıcak bir şekilde ezelim. Sıcak olursa ezmesi daha da kolay oluyor. Doğrayabilirsiniz. Bir orta boy soğanımı bu şekilde bir doğrama aparatım var. Bununla doğradım. Sulu olmamış oluyor. Blender'dan çekersek sulandırıyor. Bu aparatla daha da güzel oluyor. Elde doğramış gibi çok da incecik oluyor, güzel oluyor. Orta boy soğanımı tencereme aldım. Öncelikle soğanımızı kavuracağız. dört beş yemek kaşığı olacak şekilde yağ ekledim. Sıvı yağ, tereyağı da kullanabilirsin ama hamura tereyağı kullandı, kullanacağımız için sıvı yağ koydum. İç harcını fazla yağlı yapmadım. Kaşığın ucuyla az bir salça koydum. Baharatlarını toz biber, kırmızı biber, pul biber, karabiber, yarım çay kaşığı olacak şekilde onları da ekledikten sonra baharatlarını patatesi üzerine ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Bu şekilde patateslerimizi kavuralım. Patatesimi kavurdum. Kenara kaldırdım. Soğumaya bıraktım.
yüz gram tereyağımı erittim. Bir çay bardağı da sıvı yağ koydum. Görüyorsunuz, hamurlarımızı açacağız. Tatlı tabağı büyüklüğünde açıp kenara kaldıralım. Sonra yağlayacağız hazırladığımız yağla. Çok da kolay, basit. Oklava merdane kullanmadan açmış olacaksınız. Elinizin altından akıp giden bir hamur oldu. Hepsini bu şekilde merdaneyle açıp kenara kaldıralım. Sonra yağlama işlemini yapalım. Umarım beğenirsiniz. Siz de sevdiklerinizle paylaşırsınız. Yapıp denersiniz. Çocukların seveceği çok güzel bir börek tarifi. Borcamımın içerisine yağ döktüm. Görüyorsunuz. Bu yağla açılacak. Fazla yağ kullanmamış olacağız. Demiş olabilirsiniz ki burada yağ çok. Hamurda bayağı e, hamurumuz var. on iki tane hamur var. Bezemiz. Görüyorsunuz, bu şekilde hepsini yağladım. Kuru yeri kalmayacak şekilde fırçayla sürelim. Çünkü yağ açtıracak hamuru. Börek demek yağ demek. Börek de yağsız olmaz. Üzerini bir böyle poşetle, streç filmle kapattım. Bir on dakika dinlendirdim hamurumu. Dinlenen hamurları göreceksiniz. O kadar güzel açılıyor. Birkaç damla yağ koydum. Sıvı yağ. Tezgahımın üzerine. Bu şekilde elimizle kenarlarından çekiştirelim. İstediğiniz şekilde açabilirsiniz. O kadar kolay, basit ki çocukların bile açabileceği bir hamur. Arada elimizi yağlayalım ki yapışmasın. Tezgahımızın her tarafı yağlı olmadığı için. Öncelikle ortasından başlayalım. Kenarı sonra kenarlarını çekiştirelim. Bu şekilde açılıyor. Hiçbir zorluğu yok. İstediğiniz iç harcında kullanabilirsiniz. Kıyma, ıspanak, pırasa. Ben patatesli yaptım çünkü böreğim yağlı olduğu için e, kıyma kullanmak istemedim. İstediğiniz harcı kullanabilirsiniz. Kaşar peynir, patates kullandım iç harcı olarak. Birkaç tanesini de çökelekli yaptım. Köy peyniriyle de güzel olur. Beyaz peynirle de olabilir. İstediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz.
Arada yırtılma da olsa hiç de önemi yok. Çünkü içe katlayacağımız için görüyorsunuz, böyle katladıktan sonra da kenarlarını, şu kenarlarını düzeltebilirsiniz. Ben almadım. Almak isterseniz o kenarlarını da alabilirsiniz. Ama açıldı yani, hiç de sorun olmadı. Arada yağsız gördüğünüz yere yağ damlatabilirsiniz fırça yardımıyla. Görüyorsunuz bu yağım da artmış oldu. Aynı şekilde on iki bezeyi de bu şekilde açtım. Önce bir tarafını katlıyoruz. Sonra öbür tarafını katlayıp gözleme şeklini vereceğiz. Gördüğünüz gibi o kalın yerlerini benim yaptığım gibi sizler de yapabilirsiniz. Görüyorsunuz böreklerimiz dinlenen hamurlarımızı açtıktan sonra şeklini vereceğiz. Şu anda iç harcını koyup kenarına bir çizik atıp bu şekilde bir tarafına patates koydum. Bir tarafına da kaşar koyacağım. altı tanesini kaşarlı yaptım. altı tanesini de çökelekli yaptım. Önce patatesli yerine katlıyoruz. Sonra peynirli yerinden bu şekilde peynir üzerine gelecek şekilde katlayalım. Kenarlarını da böyle bastıralım ki peynir içinden akmasın. Kenarlarına fazla getirmeyelim peyniri dışa taşmasın diye. Kenarlarını da bu şekilde kapatabilirsiniz. Benim kapattığım gibi. Videoda izlediğiniz gibi yapabilirsiniz. Görüyorsunuz puf puf kabarıyor şimdiden. Aynı şekilde bunlar da çökelekli yaptım. Çökelek de eriyor ama kaşar kadar yağlı olmadığı için dışarı taşmadı. Görüyorsunuz nasıl da kabarıyor, elinizin altında kabarıyor. Böreklerimiz hazır. Üzerine hiçbir şey sürmüyoruz. yüz seksen derece ısıttığımız fırında bir yarım saatte pişmiş oldu. Çıtırtısını dinleyeceksiniz şimdi. Ben susacağım, börekler konuşacak. Görüyorsunuz alt üst nar gibi kızardı. Börek de yağsız olursa güzel olmuyor.
Siz de duydunuz çıtırtısını, görüyorsunuz. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır pul pul dökülen börekler oldu. Bu çökelekli olanı gördüğünüz gibi ilk sıcaklığı gelin çıktıktan sonra sizlere sunum hazırladım. Görüyorsunuz, bu da kaşarlı olanı. Şu anda sıcak, elimde yanıyor. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.